Yeni videodan hepinize merhaba. Bugün A V M'ye gidiyoruz. Annemle Aras'ı bıraktım. Ee, ben de dışarıda bir oto yıkamaya bıraktım arabayı. Çünkü burada e, tüplü bizim araba. Bodrum kata inemiyorum. O yüzden dışarıda bir yere bıraktım. Şimdi annemlerin yanına gidiyorum. Arkadaşlarım da gelecekler. Onları bekliyorum. Hadi bakalım A V M'ye gidelim.
Biz A V M'den dönüyoruz ama aşırı bir yağmur var dışarıda. Arabayı da yıkattığım boşa gitti. İçi temiz sadece şu an, dışı <laughs> ıslandı yani. Yapacak da bir şey yok. Ee, annem ekmek almak için durdu. Ben de bakıyorum dolu yağmasın diye. Dolu yağacak gibi olursa hemen pazar yerine çekeceğim arabayı. Dinene kadar orada bekleriz en azından. Ama bilmiyorum, şu an daha normal bir yağmur var. Aras'cığım da anneannesi gidiyor diye durmuyor. Hayır Aras, hayır Aras. Beklemen gerekiyor anneanneyi. A V M'den geldik. Aldıklarımızı göstereceğim. İlk önce ebebekten aldıklarımı göstereyim. Aras'a zıbın aldım şöyle büyük. Bir tanesi böyle. Zıbınlar yirmi beş lira, otuz lira böyle gidiyor. Çok pahalanmış. Ee, bir tane de şöyle siyah uzun kollu aldım. Bunu da kışın giyerse diye aldım. Bunu belki işte bir iki aya giyer. Güzel görünce bunu almak istedim ikisini. Bir de şöyle e, Korbel'in bizde şeyi var, çöp kovası var. Onun poşetleri ayrı satılıyor. Aslında ben daha uygun fiyatlısını buldum internette. Ama artık oraya gitmişken almak istedim. Bunu aldım. Bir de Carrefour'a girdik. Unum bitmişti. Şöyle Carrefour'un unundan aldık.
Akşam pişirmek için de şöyle köfte aldık, hazırlanmış, e, yoğrulmuş, e, böyle paylanmış. Bunu da zaten yanına patates kızartması yapacağız, makarna yapacağız. Bugünkü menümüz de bu şekilde olacak. Alışverişimizi yaptık, arabayı temizlettik, geldik. Şimdi bir e, hava düzeldi, yağmur dindi. Benim araba temizlettiğim günde böyle olması hiç hoş olmadı ama yapacak bir şey yok. Her türlü zaten yağacaktı bu birkaç gün, bayağı bir kötü gözüküyordu hava. Öyle işte alışverişimizi yaptık. Aras orada bayağı bir huysuzlandı. Ee, annem öyle olunca ben onu gezdireyim, siz biraz gezinin dedi. Ee, orada da oyun parkına gitmiş. Hatta orada başka bir oyun parkı var. Oradan atı almış, atla beraber o parkın içine girmiş. Öyle olunca annem de içeri sokmak zorunda kalmış. Orada da zaten anneme dedim birazcık çek göstereyim. Gerçekten çok komikti oraya gitmesi. Zaten çıkarken çok ağladı. Orada da Ozmo'nun yumurtalarından falan satılıyormuş. Onlardan aldım. Sakinleşti. Öyle yani. Gittik bir e, limonata falan içtik. Onları gösteremedim. Aras'cığım sağ olsun.
Aşa, adu, aşa, adu, adu.
<laughs> Anne.
Adu.
<laughs> Baba.
Adu.
<laughs> Köpek.
Aba, ba, aba, aşa, adu, adu.
Soframız hazır. Patates kızartması, makarna, köfte ve salata. Bize afiyet olsun. Oo! Oley! <laughs> Hadi çalıştır Aras. Çalıştır anneciğim. Tak da onu çalıştır. Aferin. Koy onun yerine. Çalıştır. Aferin Aras'a. Hemen bir şey anlatacağım. Ondan sonra lambayı kapatacağım. Biz bugün ilk A V M'ye girdiğimizde annemle Ekol'e girdik. Orada da annem kabinde bir şeyler deniyordu. Aras'cığım da yan kabinine girdi. İçeri giriyordu, çıkıyordu, kapıyı açıp kapatıyordu falan, oyun oynuyordu. Meğersem o kapılar kilitleniyormuş ama dışarıdan açılamıyormuş. Aras'cığım kapıyı birden kilitledi. Sonra kapıyı açmaya çalıştı, açılmadı. Açılmayınca ağlamaya başladı. Aras'cığım korkma, ben buradayım, seni alacağım falan dedim. Ayaklarını e, alt taraftan çıkarmaya çalıştı. Ayakları çıktı ama maalesef kafası çıkabilecek kadar geniş değildi. Bayağı dar bir yerde. Sonra e, ağladı falan. E, dediler ki merdiven getirelim. Büyük bir merdiven varmış. O merdivenle dediler içeri e, yukarıdan siz girin, kapıyı açın. O anda da biraz panik oldum açıkçası. Ondan sonra şey yaptım. E, o tam kapı deliğinin olduğu kısma elimle tıklattım. Aras burayı döndür dedim. Döndür, aç kapıyı dedim. Aras'cığım anladı söylediğimi sanırım ve anında kapı açıldı. Dediler ki hatta madem açabiliyordun niye açmadın, niye içeride ağladın falan dediler. Şimdi çok güzel oyun oynuyor.
Kremini ağzını açmıyor ama öyle o diyor, sürüyor değil mi anneciğim? Aferin, hadi sür. Oo, aferin Aras'a. Oo, çok güzel. Aferin sana. Biz de burada böyle bir film açtık Aras'cığım ama lambayı söndürdüm. Şimdi hemen anlatmak için açtım. Geri kapatacağım. Efendim Aras'cığım, sür elime. Oo de. Oo, teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim Aras. Oo. Aras bize artık bir şeyler yedireceğiz ama eliyle o yapıyor. Döndüre döndüre öyle yediriyor. Oo, aferin anneciğim sana. Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. <laughs> Aras'cığım uyumuş. Ben de uyumuşum. Ben hiç bilmiyorum Aras ne zaman yattı, ne zaman uykuya daldı hiç haberim yok. Ben de uyumuşum. Şimdi kalktım. Dedim ki kapanışı yapayım bari. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Çok bir şey yapmadım bugün. Artık başka günlere kalsın temizlikler. <laughs> Bugün de mola vereyim, birazcık dinleneyim dedim. Gezeyim dedim. İyi oldu, bana da iyi geldi. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.